Evet, e, şimdi az önce kaldığımız yerden yine devam edelim. E, anlam bir şeyin tek başına varoluşu değil, o şeyin var olduğu yerdir. Bakın bunu tekrar edelim. Anlam bir şeyin varoluşu değil, tek başına varoluşu değil, o şeyin var olduğu yerdir. Evet, öyledir. Çünkü nedir? O şeyi değerli yapan var olduğu yerdeki durumudur. Çünkü neden önemlidir? Bakın eşyayı düşünelim. Eşyanın parçaları vardır. O parçalar bir araya gelir. Kainatta bütün hepsi böyledir. En küçük parçalar nedir? O nötronlar, protonlar, çekirdekler birleşiyor, atom oluşturuyor değil mi? Atomlar molekülleri, moleküller e, bir araya geliyor, şekil, cisim e, böyle gidiyor. İşte aynı onun gibi o anlamı yapan şey parçaların bir araya gelip o bütün halinde olmasıdır. Geçen hafta hatırlarsanız Kartezyen düşünceden bahsetmiştik. Descartes'in on yedinci yüzyılda ortaya atmış olduğu bir fikir. Aslında eski Yunan'a dayanıyor da Kartezyen düşünce. Onu biraz incelediğimizde Kartezyen düşünce dediğimizde nedir? Ee, orada madde ve ruhu ayırıyor. Bize aslında tam da ters bir görüş. Yani bizde nedir? Ruh ve beden birbirinden ayrı düşünülmez. Ama Kartezyen düşüncede madde ve ruh birbirinden ayrıdır. İslami düşüncede nedir peki? İslami düşüncede ruh ve beden birliktedir. Ne zaman ayrılır? İnsan öldüğünde biz bedeni yani elbise olarak ona saygımızdan kabre gömeriz. Ama ruhu nedir? Ruhu gök kubbelere, semaya çıkar. Evet. Dedi ki Kartezyen düşüncenin fikir babası olan bu Descartes e, orada diyor ki bir şeyi anlamak için onu en küçük parçalarına kadar ayırmanız gerekir diyor. Kesin bilgiye ulaşmak için. Bakın e, metotlar üzerine konuşmasında geçen cümleyi tekrardan anlamaya çalışan belki tam olmasa da bir şeyi diyor anlamak için diyor onu diyor parçalara ayırmalısınız. En küçük parçasına kadar ayırmalısınız. İşte bizim gelmiş olduğumuz nokta bu düşünce anlamdan koparmaktır. Eşyayı, parçayı anlamdan koparmaktır. İşte sapmalar, sapkınlıklar burada ortaya çıkıyor. Parçayı Allah'tan koparmadır, insandan koparmadır.
Geçen hafta hatırlarsanız fil örneğini vermiştik. Filin hortumu vardı ama hortum fil değildi. Filin bacağı vardı ama bacak fil değildi. Siz filin hortumunu alıp ona fil muamelesi yaparsanız o parçaya aslında file hakaret etmiş olursunuz. Bütüne hakaret etmiş olursunuz. İşte hortumu alıp da filden ayırırsanız hortum değersizleşir, anlamsızlaşır. Ona zulmetmek o zaman ne yapar? Daha kolay bir hal almış olur. Burada bunu neden söylüyoruz? İşte insan da Allah'ın yaratmış olduğu insan en şerefli mahluk diyoruz değil mi? Eşrefi mahlukat. Eşrefi mahlukat olan insanın da hayatında mesela bir insan tabiatı, tabiat Allah'ındır, Allah'ın işçilik sanatıdır diyerek bir insan tabi, tabiatı kirletemez. Bakın, tabiat Allah'ındır, Allah'ın işçilik sanatıdır diyerek hiçbir insan o tabiatı kirletemez. Ne yapar? Hemen orada kendisine bir parantez açar. O an kendisine o işi yapacak bir yer ayırır ve o şeyi ne yapar? İşler. O kirletme işini işler. İnsan böyledir. Mesela biz insan olarak kendi yapacağımız günahlar şeyinde ne yapıyoruz? Kendimize orada bir haşa Allahsız bir alan oluşturuyoruz. Ve orada günahı işliyoruz. İşte buna ne deniyor? Dalalet deniliyor. Yoldan çıkma deniliyor. Sapma deniliyor. Allah varken, yani iman varken insanda demek ki ne yapamıyor? Günah işleyemiyor. Bir an kendisine işte geçen hafta hatırlarsanız Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şu hadis-i şerifini konuşmuştuk. İçki içen hiç kimse yoktur ki İçki içtiği sırada iman tepesinde onu beklemesin. Demek ki iman ne yapıyor? Kalbinden çıkıyor tepesine ve orada içki içiyor. Ee, o anda işte kendisine öyle bir yer oluşturuyor. Dedik ki dalalet. Hani sırat-ı mustakimden sapma aslında. Sırat-ı mustakimden ne yapıyoruz? Sapmalar oluşuyor. Günahlar işliyoruz. Daha sonra tekrardan ne oluyor abi? Aslında şöyle bir şey oluyor. Kalbimizden çıktığında iman, oraya işte günah işleyecek bir yer açılıyor. Günah işleyecek bir yer işledikten sonra o günah insanın kalbinde bir ur gibi oluyor. Ur nedir? Tümör oluyor. Yani o günah bir Müslümanın kalbinde günah, tümör gibi bir yer oluşturuyor, bir yara oluşturuyor. Bunun peki tedavisi nedir? Tümörün tedavisi ya gidersiniz tevbe ameliyatı yaptırırsınız, tevbe ameliyatı yaparsınız o günaha, istiğfar ameliyatı yaparsınız ya da onu alırsınız şuasıyla birlikte yakarsınız, o hastalıktan kurtulursunuz. Eğer ki bunu yapmazsanız ne olur? O tümör yayılır, ur yayılır, yayılır, yayılır. Ne olur? Tabbala kulubihim. Allah onların kalbini mühürledi olur.
Mühürlendi, mühürlendi olur. Allah mührü kalplerini mühürlediği zaman ne olur? Adeta artık kıyamette, ahirette açılmak üzere mühürlenen bir suç aleti, suç delili olarak bir köşeye kaldırılır. Allah bizleri ondan muhafaza eylesin. Demek ki ne yapacağız? Tövbe ameliyatıyla insan ne yapması lazım? Ee, kendini her an, her saniye yenilemesi gerekiyor. Burası, bakın dedik ya, Batı çok zulmetti. Bakarsanız Batı'nın zulümlerini saymakla bitiremeyiz. Çocuklarımız tarih kitaplarında okuyor. Şimdi internet gelişti, her türlü bilgiye ulaşılıyor. Batı neden bu kadar zulmetti? Bir bakalım. Çünkü insanı Allah'tan kopardı. İnsanı Allah'tan kopartırsanız insana zulmetmek kolaylaşır. İnsanı insan gibi görmekten çıkar. İnsan gibi görmekten çıkarsa o zaman ne yapar? Anlamsızlaşır insan, değersizleşir. Bakın e, Orta Çağ'da o e, yakın çağ son zamanlarda o Afrika'dan zincire vurularak gemilerle getirilen o köleler köle değildi aslında. Onlar kendi memleketlerinde annelerinin, babalarının hür insanlarıydı. Ama Batı ne yaptı? Onları zincire vurdu, köleleştirdi, aldı Avrupa'ya, Amerika'ya gönderdi. Onları her türlü e, insan dışı muameleyi yaptı ve sadece şu an bildiğimiz kadarıyla bakın, o sadece gemilerle getirilme sırasında telef olan, ölen insanların sayısı on dokuz milyon. Bakın o dönemde ölen insanların sayısı on dokuz milyona ulaşıyor. Bir Avrupa'ya bakalım, Batı'ya bakalım, Amerika'ya bakalım. Bir de ecdadımıza bakalım. Osmanlı ecdadımız ne yapmış? Bakın saatli, saati biz yaptık. Saati biz icat ettik biliyor musunuz? Saatli bombayı onlar icat etti. Çok ilginçtir. Yani mikrobu ilk biz bulduk bakarsak, yani Müslüman alem olarak. Ama mikroptan bombayı onlar yaptı abi. Peki Lagari Hasan Çelebi var. İlk tarih kitaplarına geçmiştir. İlk aslında füzeyi bulmuştu hatırlarsanız. dördüncü Murat'a geldi. İlk füzeyi kim buldu? Lagari Hasan Çelebi buldu. dördüncü Murat'a geldi. dördüncü Murat dedi ki ya bu füzenin düştüğü yerde günahsızlar, biçareler olsa bizim halimiz nice olur, kaldırın bunu buradan dedi. Bak.
Misket bombasını ikinci Süleyman'a sundular. İkinci Süleyman ne dedi? Biz bize silah çekene silah çekeriz dedi. Kaldırın bunu buradan dedi. Bu işte bir bakış meselesi, bir anlayış meselesi, bir bakış açısı. Bakın çünkü neden? Kur'an'ın edebiyle edeplenirse insan, Kur'an'ın terbiyesiyle terbiyelenirse o zaman bakış açısı değişiyor. Kur'an bize çünkü şunu öğretiyor. Hazreti Davud özelinde, Hazreti Süleyman özelinde diyor ki hükümdarlık Allah'tan koparsa vahşileşir diyor bakın. Hükümdarlığı bize anlatırken o yönetimi onu Allah'tan koparırsa vahşileşeceğini de anlatıyor. Karun'u anlatırken Kur'an-ı Kerim bizlere Karun'u anlatırken para Allah'tan koparsa, para Allah'tan koparsa sen paraya sahip olmazsın, para sana sahip olur diyor. Kur'an-ı Kerim bize o terbiyeyi veriyor işte. Burada işte bakın nasıl ki böyle bir e, insan e, nasıl ki böyle yoldan çıkıyor. Bakın dalalete düşüyor. Tevhid zinciri kırıldığında insan aslında bir nevi insanlıkta, insanlıktan çıkıyor. E, Üstad e, Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri ne diyor? İman insanı insan eder, belki sultan eder. Küfür insanı gayet aciz, canavar, hayvan eder diyor. Bakın. İman insanı insan eder, küfür ise insanı gayet aciz, canavar, hayvan eder. Bakın çok önemli burası. Yani bu cümlelerden çıkartacağımız e, çok dersler var. Bize aslında İhlas Sure-i Celilesi'nin bir tefsirini ne yapıyor? Bize orada anlatmış oluyor. Demek ki e, diyoruz ki Allah Azze ve Celle e, bize Kur'an-ı Kerim'de kendisini bu şekilde tanıtıyor. Peki dedik ya e, madde ve ruh dedik. Felsefi yaklaşımlara baktık. İsterseniz bu felsefi yaklaşımları birazcık daha açalım. Bu anlayışı biraz daha açalım. Bakın İslam varlık anlayışında bir görünen varlık vardır. Maddi varlık, bir de aşkın varlık vardır. Görünmeyen varlık vardır. Biz buna iman ederiz. İslam varlık anlayışı böyledir. on dokuzuncu yüzyıla kadar, bu on dokuzuncu yüzyıla kadar on dokuzuncu yüzyıl mı on sekizinci yüzyıla kadar e, Batı varlık anlayışı dört esastan, e, Batı varlık anlayışı şu şekildeydi. Bakın Batı'da nasıldı varlık anlayışı? İşte madenler alemi, hayvanlar alemi, e, bitkiler alemi, bir de insanlar alemi vardı değil mi? Batı'nın varlık anlayışı on sekizinci yüzyıla kadar, on dokuzuncu yüzyıla kadar bu şekilde yataydı. O yüzden ne yaptılar? Yeryüzünü keşfe çıktılar, sömürdüler, köleleştirdiler. Batı bu şekildeydi ama on sekizinci yüzyılda bir şey oldu. on dokuzuncu yüzyılda bir şey oldu. Bakın ne oldu? Batı'da yatay olan bu varlık anlayışı düşey olana geçti. Kim yaptı bunu? Üç silahşör yaptı. Oğuz abinin tabiriyle. Üç silahşör. Kim bunlar? Freud psikolojide yaptı. Darwin biyolojide yaptı. Marx tarihte yaptı. Yani ne yaptılar? Biz bunlara ne diyoruz demek ki Oğuz abinin tabiriyle? İndirgeme operatörleri. Bu indirgeme operatörleri ne yaptı? Darwin bakın biyolojide insanı maymuna indirgedi. Maymundan geldik dedi. Ondan sonra bakıyoruz Freud terbiyesize bakıyoruz. Bu terbiyesiz ne diyor psikolojide? Psikiyatrların diyor ki bir annenin bir bebeğin, küçücük yavrunun, masum günahsız bir bebeğin annesini emmesini şehvet duygusuna bağladı. Düşünebiliyor musunuz? Bakın o kadar indirgedi ki. Peki Marx ne yaptı? Tarihi kemik kavgasına indirgedi. İnsanlığın bütün o tarih boyunca yapılan savaşları, o bütün insanlığın kendileri, ülkeleri, vatanları, milletleri için yapmış olduğu savaşları bir rant savaşı, bir çıkar savaşı ona indirgedi. Kemik savaşına indirgedi ya. Düşünebiliyor musunuz? Bir köpeklere desek ki bir tarih yazın desek ne yazardı köpekler? Kemiklerin tarih kavgasını yazardı ya. Aynı onun gibi. İşte bu indirgeyip insanı değersizleşip, insanı alçaltıp, insanı adeta bir et kemik parçasına döndürdüler. İnsandan ne yaptılar? Şerefini aldılar. İnsanın şerefini, değerini insandan kopardılar. Peki insanın şerefinden, değerinden koparırsanız ne oldu? İnsan bir et yığını haline geldi. O insana zulmetmek kolay, kolay mı? Evet, gayet kolay bir hale geldi. Bir seri katilin filmini yapmışlar. Seri katilin filmini yapmışlar. Seri katili yakalıyorlar, getiriyorlar. Filmin sonunda soruyor işte, neden bu insanları öldürdün diyor. Benim diyor yaptığımla kasabın yaptığı arasında bir fark yoktu diyor. Hepsi de et diyor. Et parçasıydı diyor. Düşünebiliyor musunuz? Yani işte insanın değerini insandan alınca, insanın şerefini insandan alınca ona zulmetmek, insanı insana zulmetmek o kadar kolaylaşıyor.
İşte ne oldu? Ee, Batı böyle bir anlayışa girdi. Eski bak bakarsak, Hristiyanlığa bir bakarsak mesela Hristiyanlıkta da e, dedik ya e, İslam'da varlık anlayışı aslında iki esasa dayanıyor. Bir maddi varlık dedik, bir de manevi, aşkın bir varlık vardır. Bu aslında bize şunu öğretiyor. Somut düşünceyle soyut düşünceyi öğretiyor. Somut düşüncenin ne kadar değersiz olduğunu aslında, soyut düşüncenin de aslında ne kadar insana değer üzerine değer kattığını bize öğretiyor. Biz o soyut düşünce sayesinde her namazlarımızda biz miraca çıkıyoruz Allah'ın izni ve inayetiyle. O soyut düşünce, işte o maddeden aşkın düşünce bizi miraca çıkarıyor. Her namaz bir müminin miracıdır değil mi? İşte bakın, işte bu soyut düşünceyi somut düşünceye indirgendiğinde ne oldu? Hristiyanlıkta teslis inancı çıktı ortaya. Neydi? Baba, oğul, kutsal ruh. Haşa ve haşa ne dediler? Hazreti İsa Aleyhisselam'a Allah'ın oğludur dediler. Ne oldu? Çünkü somut düşünceden koptular, soyut düşünceden koptular, somuta indirgediler. O anlayışı o şekilde gördüler. Aslında bakarsak tarih boyunca da aslında bu teslis inancı Hristiyanlıkta değilmiş. Ben de öyle biliyordum ama Oğuz abi anlattığında çok da şaşırdım. Aslında ilk Mısır'a dayanıyor. İlk Mısır'da piramitlerin bile şekli üçgendir. Piramitlerin bile şekli üçgendir. Orada onların üç tanrısı oluyor. Horus var, Osiris var, bir de Isis var. O Horus var. Ee, Osiris bir de Isis var. Bunlar işte o Mısır piramitlerinde geçen nedir? Ee, teslis inancı bakın. Ona binaen o piramitler üçgen şeklinde yapılmış. Bir de Hindist, Hintlere dikkat edersek onların da aslında bir teslis inancı var. Hindularda, Induslarda da nedir? Bir teslis inancı var. Onlarda nasıl var? Kim var onlarda? Ee, Vishna, Shiva, Brahma var. Vishna, Shiva, Brahma. Bakıyoruz onlar da ne? Böyle bir üçgen çizerler. O üçgenin ortasında da ne yaparlar? Bir tane küçük göz işareti vardır. O da iç gözü, kalbi ne yapar, temsil eder. Dikkat ederseniz Induslar buralarında hep böyle bir küçük yuvarlak işaret koyarlar. İşte o da nedir? O iç düşünceyi temsil eder. Demek ki ne yapmış? Tarih boyunca böyle etkilenmiş, etkilenmiş, etkilenmiş milletler, dinler birbirinden etkilenip, etkilenip Soyut düşünce, somut, düş- e, somut düşünce, soyut düşüncenin yerini almış ve insan değersizleşmiş. İşte Kur'an-ı Kerim'de de Rabbimiz bize Bismillahirrahmanirrahim Kul huvallahu ehad. Yani de ki o Allah'tır, aynı zamanda ehaddir. O Allah ehaddir. Burada ehad e, Rabbimizin tekliğini, birliğini bildiren bir e, sıfattır. Bak, bakıyoruz aslında bir isimdir yani ehad burada isim olarak kullanılmıştır. Allah ismi vardır. Bir de ehad de burada isimdir. Bir de Sure-i Celile'nin sonunda geçiyor. Küfüven ehad. Bunları inşallah e, daha detaylı bir şekilde konuşuruz. Şimdi İhlas Sure-i Celilesi ile ilgili bu birinci ayeti kerimeden bu birinci ayeti kerimeden bizim aldığımız dersleri tekrardan bir konuşalım. Demek ki kainatta hiçbir canlı yoktur ki Allah'ı tesbih etmesin. Demek ki kainatta hiçbir canlı yoktur ki Allah'ı tesbih etmesin. Bedenlerimiz de aslında her nefes alışverişimizle biz bu kainat korosuna katılıyoruz. Diyerek kainat korosuna katılıyoruz bakın. Bedenlerimizin Allah'ı zikretmesinden ama bize bir fayda yok demiştik. Niye? Çünkü bizim faydası olması için dinamik kadere tabi olması gerekiyor. Bilince işlemesi gerekiyor. Bilinç iç, e, dairesi içerisine girmesi gerekiyor. Yoksa o bedenlerimiz Allah'ı zikrediyor. İnananı, o bedenin sahibi, o bedenin gerçek sahibi Allah. Sahibi zanneden kişi inanmasa da aslında bedeni onu yalanlıyor. Allah'ı inkar etse de kişi her nefes alıp verişinde bedeni onu yalanlıyor aslında. Ona karşı çıkıyor bedenleri. İşte burada tevhidden bahseden bu Sure-i Celile Kur'an-ı Kerim'in Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Kur'an-ı Kerim'in üçte birine denktir buyuruyor. Kur'an-ı Kerim'in üçte birine denktir buyuruyor. Yani bu kadar da önemli bir Sure-i Celile. Üç İhlas, bir Fatiha, bir hatim okumuş gibi sevap alır buyuruyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Geçen hafta demiştik hatırlarsanız, her kim dedik on bir defa bu sureyi okursa İhlas Sure-i Celilesini Allahu Teala ona cenneti vacip kılar buyuruyor. Her kim eve girerken İhlas Suresini ve Fatiha Suresini okursa evinin rızkı, bolluğu, bereketi artar buyuruyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam.
Evet, bir de peki dedik ya tevhidden bahsediyor. Bu Sure-i Celile bize neden bahsediyor? Tevhidden bahsediyor. Demek ki Rabbimizden bahsediyor. Buradaki Rabbimiz kim? Rabbimiz ancak ve ancak Allah'tır. Peki bu Sure-i Celile'de Rabbimiz bize kendisini neden tanıtıyor? Bunu da bir kendimize soralım değil mi? Allahu Teala bu Sure-i Celile'de bakın o zamana kadar dedik Mekki bir sure dedik. O zamana kadar e, Pega, e, Rabbimiz kendisini tanıtan bir Sure-i Celile indirmemiş. Ama ne yapıyor? İlk defa bu Sure-i Celile ile e, bu Sure-i Celile ile Rabbimiz ne yapıyor? Bize kendisini tanıtıyor. Rabbim inşallah kendisini hakkıyla, yani anlamak bir yere kadar. Biz çünkü sınırlı bir akla sahibiz. Sınırlı aklın alacağı şeyler de sınırlıdır. Sonsuz bir varlığı anlamaktan nedir? Aklımız yoksundur. Ama biz de elimizden geldiği kadar bakın Rabbimizin tanıtmış olduğu bu, bu sureye lütfedelim ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerifine, o müjdesine nail olalım. Çünkü ne demişti? Bakın o kumandana sen demişti. Bu Sure-i Celile, Celile'yi çok seviyorsun. Her okuyorsun. Allah'ın varlığının, zatının özelliklerini bildirdi diye okuyorsun. Allah da bunun için seni çok sevdi buyuruyordu hadis-i şerifte. Demek ki biz de ne yapalım? Ee, bu Sure-i Celile'yi okuyalım, sevelim, sevdirelim inşallah. Burada tevhid inancından bahsediyor demiştik. Peki Kur'an-ı Kerim'in geri kalan kısımları neden bahsediyor? Kur'an-ı Kerim'de de diğer o üçte ikilik, yani müfessirlerimiz Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Kur'an-ı Kerim'in üçte biridir buyurmasının sebebini şuna bağlıyorlar. Kur'an-ı Kerim üç muhteva içerir diyorlar. Bir tanesi tevhid, bir tanesi nübüvvet, bir tanesi de ahiret. Tevhid olmasa olmaz. Demek ki bir dinin ana temellerinden bir tanesi nedir? Tevhid inancı, Allah inancı. İkincisi nedir? Nübüvvet. Nübüvvet de risalet de olmazsa olmazlardan bir tanesi. Demek ki Rabbimizle bizim o aramızdaki bağı kuracak olan kim? Bize öğretecek olan Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Üçüncüsü de ahirettir. Ahiret de olmasa demek ki inanç olmuyor. Çünkü niye? Bakın biz burada oturduk, toplandık her hafta. Niye toplandık? Çünkü kimsenin kimseye fayda vermeyeceği o günden korkuyoruz. Ahiret gününde Annenin oğlundan, oğlunun anneden, babanın kızından, kızının babasından kaçacağı, kimsenin kimseye fayda vermeyeceği o günden biz korkuyoruz. Çünkü burada ektiklerimizin orada bir karşılığı olacağını biliyoruz. Burada Müslümanlar olarak görmediklerimize iman ediyoruz. Ahirette de iman ettiklerimizi göreceğiz inşallah. Bakın burada görmediklerimizi iman ediyoruz. Ahirette de işte iman ettiklerimizi göreceğiz. Rabbimiz o zaman diyecek, ey kulum gel bakalım sen dünyada neye iman etmişsin bir gör bakalım. Orada bir açılacak ki gözler önüne serilecek. Her şey dökülecek. Hani Rabbimiz buyuruyor ya, ben kendimi tanıttım sana kulum. Kur'an-ı Kerim'de senin Rabbin benim. Kul huvallahu ehad. O Allah'tır. Seni yaratandır. Şeklinde ben Kur'an-ı Kerim'de sana bildirdim. İnandık ya Rabbi. Söyledik. Sen Rabbimizsin dedik. Doğru kulum sen dedin. Evet bana dilinle söyledin. Ama sen hayatınla, yaşayışınla onu ne yaptın? Uygulamadın. Hayatının her bir anına onu koymadın. Doğru dilinle dedin ki Rabbim Allah'tır dedin. Ama öte yandan gittin. Hayatının her bir yerinde Allah'ı ne yaptın? O Mekkeli müşrikler gibi Allah'ı hesaptan çıkardın. Mesela işinde çıkardın, aile hayatında çıkardın, toplum hayatında çıkardın. Unuttun, Allah'ı unuttun. Doğru, dilinle Rabbim Allah dedin ama yaşayışında ne yaptın? Belki başka şeylere taptın. Bir gelecek senin Rabbin para. Düşünebiliyor musun? Paraya taptın sen dünyada. Bir gelecek senin Rabbin ev. Bir gelecek senin Rabbin araba. Bakacaksın yani o orada her şey gözler önüne serecek. Allahu Teala Cenab-ı Rabbül Alemin bizleri muhafaza eylesin. E, bizler aciziz. E, günahlarımız, eksiklerimiz çok. Allah'ım bu günahlara dünyadayken daha onun nefes alırken, zikrederken tevbe etmeyi, günahlarımıza tevbe edip temizlenmeyi bizlere nasip etsin içtenlikle. Gelin hep birlikte bu gecenin e, hürmetine günahlarımıza tövbe edelim. Bakın küçüktür diyerek geçmeyelim. Her küçük bir işlenmiş olan günah dedik kalpte bir leke bırakır. O küçük lekeler birikir birikir kap kararır. Allah muhafaza eylesin bizleri. Küçük günahlardır diye önemsememezlik yapmayalım. Günahlarımıza tevbe edip şu mübarek günler, geceler gelip geçiyor bakın.
Rabbimizi hatırlayalım. Beş vakit namaza sarılalım. Rabbimizin bize Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Miraç'ta hediye olarak vermiş olduğu şu beş vakit namaza inşallah sahip çıkalım. Başlayalım. Geçmiş günahlarımıza tövbe edelim. Öğrendiklerimizi inşallah Rabbim hakkıyla hayatımıza ulaştırmayı nasip eylesin. Allah'ım geçmişlerimize rahmet ve mağfiret eylesin. Hastalarımıza şifalar versin. Dertlerimize devalar versin. Borçlularımıza edalar versin. Sıkıntılı olan kardeşlerimize ferahlıklar nasip eylesin. Devletimizi, vatanımızı, milletimizi daim eylesin. Ebedi eylesin inşallah Rabbimiz. Allah'ım tüm günahlarımızı affetsin. Subhaneke la ilme lena illa ma'allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Önümüzdeki hafta inşallah e, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hep e, inşallah bekliyoruz. Yepyeni e, inşallah arkadaşlarınız olur, kardeşleriniz olur, abiler, ablalar olur, teyzeler olur. Herkesi aramızda görmekten, Rabbimizin nezdinden süzülen, Kur'an-ı Kerim'den süzülen bu hakikatleri inşallah duymak, duyurmak Rabbim nasip eder. Hepiniz hoşça kalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.